Kova ve yükselen kova sevgili kova, geçen hafta 9 Ağustos'ta burcunda gerçekleşen dolunay haritanın birinci evini aydınlattı. Kendinle ilgili önemli farkındalıklar yaşamış, hem kişisel hedeflerini hem de hayata bakışını yeniden değerlendirmiş olabilirsin. İmajın, duruşun veya ilişkilerdeki rolün konusunda netleşen kararlar almış olabilirsin. Bu hafta ise bu farkındalıkların ardından yeni düzenlemeler yapma zamanı. Merkür Aslan Burcu'nda retrodan çıkıyor. 7. evindeki bu hareket ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili iletişimi netleştiriyor. Retro sürecinde yanlış anlaşılan konuşmalar, ertelenen görüşmeler veya kararsızlıklar şimdi çözülmeye başlayabilir. Hafta ortasında Ay Koç burcundayken iletişim trafiğin hızlanabilir. Yakın çevre, kardeşler veya kısa yolculuklar ön plana çıkabilir. Venüs-Jüpiter kavuşumunun şanslı etkisi hala devam ediyor. İş ortamında veya günlük düzeninde destekleyici fırsatlar yakalayabilirsin. Ancak Mars'ın terazide Satürn ve Neptün'e karşıt açıları uzak bağlantılar, eğitim veya finansal konularda sabır gerektirebilir. Mars'ın Plüton ve Uranüs'le kurduğu destekleyici uçurtma açı, ilişkilerini, ev düzenini veya aile bağlarını dönüştürecek sürprizli gelişmeler getirebilir. Hafta sonuna doğru Ay Boğa'ya geçtiğinde ev, aile ve yaşam alanında huzur arayışın öne çıkabilir. Haftanın mesajı, kendinle barışık olduğunda tüm ilişkilerin yeni bir denge bulur.